Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, Türkiye'nin PKK'nın Irak'taki varlığıyla mücadele konusunda kimseden icazet almadığını ifade ederek, biz güvenliğimizi tehdit eden yurt dışı kaynaklı bir terör örgütüne yönelik operasyon yapacaksak icazet alacağımız tek entite Birleşmiş Milletler'in, Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesidir. Bunun dışında herhangi bir uluslararası yapım veya üçüncü tarafla o açıdan ele almıyoruz, dedi. Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin Irak'ta bulunduğunu hatırlatan Keçeli, bizim PKK'ya dönük mücadelemizde bağlantılı olarak, tabii ki onlarla da görüşüyoruz. Ancak bu bir icazet alma, izin alma anlamında gerçekleşmiyor, diye konuştu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, Dışişleri Bakanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında gündemi değerlendirdi. Sözcü Keçeli, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın son dönemde 70'den fazla ikili görüşme yaptığını ve Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin üçte birinin Dışişleri Bakanları ile son 3-4 haftalık süreçte görüştüğünü kaydetti. 7. Türkiye-ABD Stratejik Mekanizma Toplantısı kapsamında yapılan Amerika Birleşik Devletleri ziyaretine değinen Keçeli, terörle mücadele alanında bizim Amerika Birleşik Devletleri'ne çok net bir mesajımız oldu. Biz onlara PKK, YPG ve FETÖ ile ilgili beklentilerimizi net bir şekilde ilettik. Müttefik bir ülkenin, ülkemizin güvenliğini hedef alan terör örgütleriyle işbirliği yapmasının asla kabul edilemez olduğunu belirttik, dedi. Keçeli, Türkiye-ABD stratejik ilişkilerinin daha fazla derinleşmesinin önündeki en büyük engelin Amerika Birleşik Devletleri'nin YPG'ye vermekte olduğu destek olduğunu aktardık. Bu çalışma grubunun görüşmelerinde DAEŞ ile mücadele konusu da ele alındı ve önümüzdeki dönemde terörle mücadele konusunda teknik düzeyde düzenli istişareler yapılması konusunda mutabık kalındı, değerlendirmesinde bulundu. Keçeli, Amerika Birleşik Devletleri ile temaslarda savunma sanayisi alanında işbirliği için atılması gereken adımların da konuşulduğunu belirterek, bu konudaki kısıtlamaların kaldırılması gerektiğinin Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililere iletildiğini söyledi. Türkiye'nin CAATSA yaptırımlardan çıkarılma talebinin tekrar vurgulandığını aktaran Keçeli, F-16 ve F-35 konusundaki süreçlerin de ele alındığını bildirdi. Keçeli, Amerika Birleşik Devletleri ile 30 milyar dolarlık ticaret hacminin 100 milyar dolar bandına çıkarılmak istendiğini söyledi. Enerji alanındaki işbirliğinin değerlendirildiğini belirten Keçeli, sıvılaştırılmış doğal gaz ve nükleer enerji konularında görüşmelerin sürdüğünü vurguladı. Irak'ın başkenti Bağdat'ta Türkiye-Irak Güvenlik Zirvesi toplantısında güvenlik ve askeri işbirliği konularının öncelikli gündem maddesi olacağını aktaran Keçeli, terörle mücadelede ortak bir anlayış geliştirilmesi ve bu doğrultuda atılabilecek somut adımların masada olacağına dikkati çekti.
Keçeli, son zirvede yapılan ve PKK'nın her iki ülke içinde ortak tehdit olarak tanımlandığı açıklamayı hatırlatarak, terör örgütü PKK'nın Irak makamları tarafından bir ortak güvenlik tehdidi olarak tanımlanmasını, Irak tarafında PKK ile mücadele azminin gelişmeye başladığının bir işareti gördüklerini ifade etti. Keçeli, enerji konusunda da Irak'taki doğal gaz kaynaklarının geliştirilmesi ve bunların uluslararası pazarlara sevki için görüşmeler olacağını bildirdi. Irak-Türkiye petrol boru hattının bir süredir kapalı olduğunu hatırlatan Keçeli, biz bu boru hattından sevkiyata başlanabileceğini, bizim açımızdan bir sorun olmadığını geçtiğimiz Ekim ayında söylemiştik. Ancak Irak tarafının henüz sevkiyata başlanması konusunda hazır olmadığını anlıyoruz, şeklinde konuştu. Keçeli, Irak'taki tüm tarafların karşılıklı diyalog ve anlayış çerçevesinde bir mutabakata ulaşmasını ve boru hattına sevkiyatın en kısa sürede başlamasını ümit ettiklerini bildirdi. Dışişleri Bakanı Fidan'ın Bakü'yü ziyaret edeceğini aktaran Keçeli, burada Türkiye-Azerbaycan-Gürcü Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısının düzenleneceğini, ana gündem maddesinin bağlantısallık konuları olacağını kaydetti. Türkiye'nin Gazze'ye yaptığı insani yardımlara ve tahliyelere ilişkin bilgi paylaşan Keçeli, Gazze'de insani felaket giderek daha kötü bir hale dönüşüyor. Ramazan ayında da Gazze'li kardeşlerimize destek vermeye devam edeceğiz, dedi. Keçeli, 10 Mart'ta yaklaşık 3000 ton insani yardım taşıyan geminin Mısır'ın El Kariş limanına ulaştığını belirterek, krizin başından bu yana Gazze'ye yaptığımız yardım 40.000 tonu aştı, ifadesini kullandı. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere yardım ve Bayındırlık Ajansı'na, UNRWA, Mersin'de 26 bin tonun teslim ettiğini hatırlatan Keçeli, unun UNRWA tarafından İsrail'in Aşdod limanına götürülerek bir kısmının karayoluyla Gazze'ye sevk edildiğini aktardı. Keçeli, İsrail makamlarının kalan unu Gazze'ye ulaştırmasında engel olduğunu ve yaklaşık 3-4 hafta boyunca Birleşmiş Milletler ve İsrail ile görüşmelerin ardından sonuca ulaştırıldığını anlattı. Keçeli, Türkiye'nin UNRWA'ya sağladığı 26 bin ton unun kalanının Dünya Gıda Programı aracılığıyla peyderpey Gazze'ye sevkinin başladığını aktardı. Keçeli, Gazze'ye havadan insani yardım operasyonunda başladığını anımsatarak, biz, buraya da destek sağlamak üzere yaklaşık 9 bin ton tıbbi malzeme ve bebek malzemesi ilettik. Bunu Ürdün makamları hava yoluyla Gazze'ye ulaştırıyorlar, diye konuştu. Gazze'den tahliye edilen vatandaşlarla ilgili konuşan Keçeli, şunları kaydetti. Bu sabah itibariyle 1489 vatandaşımızı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı ve onların yakınlarını Gazze'den tahliye etmiş durumdayız. Hala tahliye etmeye çalıştığımız bir grup vatandaşımız var. Onların da en kısa sürede güvenli bir şekilde Gazze'den Türkiye'ye veya gitmek istedikleri başka ülke varsa oraya ulaşmaları için çaba harcamaya devam edeceğiz.
Keçeli, Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan görüşmelerde terörle mücadelede ortak bir mekanizma kurulması konusuna değinerek, düzenli ve teknik düzeyde yüz yüze toplantıların yapılmasının planlandığını aktardı. Farklı kurumların katılımlarıyla gerçekleştirilecek bir dizi toplantı olacak, diyen Keçeli, Dışişleri Bakanlıklarının koordinasyonunda, güvenlik birimlerinin de dahil olduğu bir istişare mekanizması bulunduğunu belirtti. Keçeli, Türkiye'nin PKK'nın Irak'taki varlığıyla mücadele konusunda kimseden icazet almadığını ifade ederek, biz güvenliğimizi tehdit eden yurt dışı kaynaklı bir terör örgütüne yönelik operasyon yapacaksak icazet alacağımız tek entite Birleşmiş Milletler'in, Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesidir. Bunun dışında herhangi bir uluslararası yapım veya üçüncü tarafla o açıdan ele almıyoruz, dedi. Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin Irak'ta bulunduğunu hatırlatan Keçeli, bizim PKK'ya dönük mücadelemizde bağlantılı olarak, tabii ki onlarla da görüşüyoruz. Ancak bu bir icazet alma, izin alma anlamında gerçekleşmiyor, diye konuştu. Keçeli, Süleymaniye konusunda Türkiye'nin tutumunu Bakan Fidan'ın vurguladığını hatırlatarak, bizim Süleymaniye'den bazı beklentilerimiz var, dedi. Keçeli, bizim Süleymaniye'deki ilişkimizi birkaç sene öncesindeki olduğu noktaya getirmemizi mümkün kılacak adımlar Süleymaniye tarafından henüz atılmadı, diye konuştu. Keçeli, Fidan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki temaslarında, Gazze'ye insani yardım konusunda farklı bir çözüm formülünün görüşülüp görüşülmediğine ilişkin, bir formül olarak bu konuşulmadı ancak bu konu en çok üzerinde tartıştığımız başlıklarından bir tanesiydi. Biz aslında Amerika'nın Gazze'deki insani felakete bir çözüm arayışı içine girmesini dünya kamuoyunun Amerika Birleşik Devletleri üzerinde kurduğu baskının sonucu olarak görüyoruz, dedi. Gazze'deki sorunun esas kaynağının çözülmesi gerektiğini dile getiren Keçeli, en kısa sürede ateşkesin sağlanması ve yardımların acilen ulaştırılması gerektiğini vurguladı. Keçeli, karayoluyla ulaştırılacak yardımların önemli olduğunu, Birleşmiş Milletler ve bu konuda uzmanlaşmış sivil toplum kuruluşlarının da aynı gözlemi yaptığını aktararak şunları söyledi. Bizim Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiğimiz mesajların temelinde bu yatıyordu. Bir an önce ateşkes sağlayalım ve bu esnada da insani yardımların ulaştırılabilecek en etkin, hızlı ve sürdürülebilir şekilde Gazze'ye girmesi için İsrail üzerindeki bütün etkinizi kullanın, dedik. Mesele bunların ulaştırılmasında. Biz Mısır makamlarıyla da sürekli temas halindeyiz. Ne yazık ki İsrail tarafından kaynaklı nedenlerle tonlarca insani yardım malzemesi sınırın Mısır tarafında bekliyor.